Merhaba. Sözcü Gazetesi Almanya temsilcisi Ali Gülen'le beraberiz.
Merhabalar.
Kendisi biliyorsunuz bizim Aynen TV'ye Almanya'da bu koronavirüs krizinin çabuk atlatılacağı müjdesini veren ilk gazeteci olmuştu. Sözde de bir hayli ilgi toplamıştı. Almanya hakikaten toparladı, koronavirüs krizini çabuk atlattı ve bugünlerde tamamen çarşıyı, pazarı da açmak üzere. Zaten öyle çok fazla sıkı önlem de almadılar bildiğim kadarıyla. Ali, kendisine soralım bakalım, Almanya'da durum normal, hayat normale döndü mü Ali Bey?
Almanya'da hayat hemen hemen normale döndü. Bir restoranlar kapalı, kafeler kapalı. Ama onlar da yoldan geçerken servis yapanları dışarıya servis yapanlardan alabiliyorsunuz. Ama insanlar sokaklarda dolaşıyorlar. Otobanlar tıkalı, trafik var. Herkes işine gücüne gidiyor. Bürosu olan, ofislerde çalışanlar.
Parklar açık mı?
Parklar da açıldı bir hafta önce ama yani böyle biraz mesafeli, çocuk parklarından bahsediyorsunuz.
Sosyal mesafe. Evet.
Evet. Parklar da açıldı bir hafta önce ama yani böyle biraz mesafeli, çocuk parklarından bahsediyorsunuz.
Sosyal mesafe. Evet.
Evet. Mesafe var. İşte bir aile giriyor, ondan sonra diğer aile giriyor. Öyle kurallar uygulanıyor ama insanlar daha bir rahat. Bu arada eylemler yapılıyor sık sık. İnsan haklarımızı kısıtlayamazsınız, bu korona kurallarını gevşetin diyerek mahkemelere başvuruyorlar.
Amerika'daki eylemlerin benzeri Almanya'da mı var?
Tabii tabii var. Burada haftalardır var. Hatta bir eyalet mahkemesi bu korona kuralları saçma ve yasalara aykırı. Çünkü getirdiğiniz kurallarla aldığınız sonuçların bir bağlantısı yok. Yani kural koyduğunuzda daha mı az öldü, kural koymasanız daha mı çok ölecek diye bilimsel bir kanıt da yok. Sadece varsayım üzerine insanların hakları kısıtlayamazsınız diye karar aldı.
Aa,
Böyle olunca tabii böyle olunca Anayasa Mahkemesi kararı Eyalet Anayasa Mahkemesi Saarland'ı. Ama diğerlerini de teşmil edebilir, diğerleri de örnek olabilecek bir karar. Bu nedenle emsal olabilecek.
emsal o.
Bu nedenle eyaletler de peş peşe patır patır kaldırmaya başladı. Zaten ondan önce de bir <clears throat> sıkıntı vardı yani çünkü tam bir şekilde yerine oturmuyor. Yani tamam bir virüs vardır, bir sıkıntı vardır, bir bulaşma şeyi vardır ama insanlar da şunun cevabını veremiyorlar. Ya gripten daha fazla kişi öldü, burada daha az kişi öldü. O zaman niye önlem almadınız? Diyorlar ki gripin aşısı var. Gripin aşısı vardı, o zaman niye çok fazla adam öldü?
Peki yani bu
Yani bir şey anlatılamıyor bu topluma. Yani bu her yerde bir soru işareti olarak kalıyor.
yani koronavirüs sandığımız kadar büyük tehdit değil mi yani? Onu mu anlamamız lazım?
Sandığımız kadar değil. İlk başta düşünüldüğü kadar çok büyük tehdit olmadı demek istiyorum. Yani mutlaka bir tehdit.
He,
Ama ilk başta hatırlarsınız Almanya'ya sunulan, Merkel'e sunulan bir rapor vardı. Sadece Almanya'da 7,5 milyon ölümden bahsediliyor. Yani öyle bir virüsün çok daha etkili olacağı ve insan vücudunun buna dayanıklılığın sıfır olacağı öngörülüyordu ama öyle olmadı.
anladım.
Yani insanların %80'i çok basit bir nezle gibi atlattı, farkında bile değil belki. Ama şu anda da açılıyor. Bugün son karar verildi. Artık her şey açılıyor ama açılırken de Merkel <clears throat> artık her şeyin başındayız. <clears throat> Bu daha şey değil. Virüsün tamamen yayılmış hali değil, dikkatli olmamız lazım dedi.
Peki restoranları da açıyorlar mı?
<clears throat> 11 Mayıs'tan itibaren kademeli olarak açacaklar. Burada
Restoranların kademeli açılması ne demek?
<clears throat> biliyorsunuz şu demek, eyaletler var burada biliyorsunuz. Her eyaleti kendi inisiyatifine bıraktılar onu.
Anladım.
Yani eyaletteki örnek
Peki kafeler de dahil,
kafeler de dahil ama barlar, diskotekler, düğün salonları hariç tabii.
spor salonları?
Onlar değil. Spor salonları kısmen açılıyor. Dışarıda açık havada spor yapabileceksiniz. Ama fitness centerleri de eyaletlerin inisiyatifine bırakıldı. Orada belli bir mesafelerle arada bir mesafe olacak ya da kaç kişi alınacağı belirlenecek, ona göre yapılacak.
Anladım.
<clears throat> Ama burada bir şey söyleyeyim de kafada tam netleşsin. Yani koronavirüsün can aldığı yerler güney eyaletlerinde daha fazla oldu. Kuzey eyaletlerinde çok daha az oldu. Yani o yüzden bir dengesizlik de var. Bu nedenle herkese aynı kuralları koyamıyorlar. Yani çok sert kural alıyorsunuz. Güneydekine uyuyor ama kuzeydekine hiç uymuyor örneğin. Yani o yüzden Kuzey Almanya'da, Kuzey Denizi'nde sahiller açılmaya başladı. Kamp yerleri açılmaya başladı. Karavanla gidip kamp da yapabiliyorsunuz. Turistik yerler açılmaya başladı ama güneyde biraz daha geç geç açılacak, öyle görünüyor.
Fabrikalar?
Fabrikalar zaten onlar şey vermişti, bir ultimatom vermişti Alman TÜSİAD'ı. Bu ayın 6'sına itibaren, yani yarına itibaren onlar da kademeli olarak başlıyor. Kendi önlemlerini alacaklar. İşte mesafe, maske takılacak. Hijyen kuralları uygulanacak.
Peki sokakta maske takma zorunlu var mı?
Yok, sokakta maske takılmıyor.
Sizde
Hayır. Ya takanlar oluyor da ama insanlar sokakta maske zorunluluğu yok. Sadece marketlere alışverişe giderseniz, kamusal alanlara girerseniz, oralarda ulaşıma, otobüse, trene binerseniz oralarda var.
ulaşım?
Onun dışında sokakta maske şeyi zorunluluğu yok.
Parasal yardımlar yapıldı biliyorum birçok insana. Bu bayağı tartışma da yaratmıştı.
Evet.
O yardımlar devam ediyor mu? Bitti mi?
Yardımlar 756 milyar euro bir yapıldı. Sonra arkasında bir 150 milyar euro daha çıktı. Son olarak da daha yeni açıklandı. Restoranlara ve işte bu yemek içme sektörüne KDV indirimi desteği geldi. Ayrıca bu yapılan yardımların vergi kesintisi düşmeyecek diye garanti verildi. 2.7 milyar euroluk yeni bir paket daha açıklandı. Bu sadece restoranlar ve bu yeme içme sektörü için, gastronomi için yani.
Ha, karşılıksız bir yardım mı? Kredi şeklinde mi?
Hayır, KDV düşürüldü %19'dan %7'ye.
Peki o daha önce...
<clears throat> Şimdi daha önce yaptıkları korona yardımı sizin bir hanenizde gelir olarak görülüyor.
Evet,
Onu gelecek yıl vergi denkleştirmesinde sizin gelirinizde bir artış olarak görünecek. Ona göre vergi kesilecek. Eğer tabii geliriniz artmış olacaksa 2019'da, 2020'de korona yardımıyla birlikte. Şimdi restoranlara ve gastronomiye bu yardımlardan vergi kesintisi yapma kararı alındı.
anladım. Yani vergi kesilmesin diye karar aldılar. Peki ne kadar girdi?
Yani bir de düşürdüler.
Sıradan insanların cebine ne girdi? O konuda bir örnek.
Yani değişik şeyler, <clears throat> rakamlar var ya, eyaletlerde değişse de ama ortalama gastronomi sektörü, örneğin Türk restoranlar, ben birçok kişiyle konuştum. 10 bin ile 30 bin euro arası almışlar çoğu.
Sıradan vatandaş, işçi, <clears throat> işsiz,
İşçi, işsize onlara yok. Bu sadece şey, işçi, işsiz. Eğer şey kaybı varsa, ne derler ona, iş yerinde maaş kaybı varsa o üzeri tamamlandı.
maaş kaybı.
Ama sıradan vatandaşa yok.
Evet,
Ama sizin yaptığınız iş gibi şöyle oturuyorsunuz, orada işte basın işi yapıyorsunuz, tek büronuzda yapıyorsunuz ve vergi levhanız da var. O zaman size var. Ama bir yerde işçisiniz, çalışıyorsunuz, çalışansınız, onlara yok öyle yardım.
anladım. Peki ekonominin
Yani onlara yardım maaşların kesildiği zaman kesilmiş maaşını veriyor. Bu da bir yardım oluyor yani zaten.
ekonominin gidişatı nasıl? Almanya'da canlanma, yani büyük, büyük bir daralma oldu herhalde ya da olacak.
Avrupa çapında %7.7 bir daralma bekleniyor 2019 için.
Evet.
2000 ancak bir sene sonra toparlanacak deniliyor. Almanya'da da tabii bir sektör sektör bakınca bir 11,5'a kadar bir daralma olan sektörler de var. Otomotiv sektörü gibi bazı sektörlerde daralma oldu. Ama ortalaması 7-8 civarında bir ekonomik daralma var.
Peki Alman turistler gelecek mi bu sene Türkiye'ye? Var mı öyle bir ihtimal?
O belli değil. Büyük ihtimalle onun içinde bir savaş var. Çünkü biliyorsunuz dünyada en çok Alman turistler her yere gidip geliyor ve iyi de para bırakıyorlar.
Ruslar gibi değil, daha, daha çok para harcayan bir turist grubu. Bunları almak için Avusturya ve Hırvatistan şu anda harekete geçmiş durumda. Hırvatistan sahillerini açmaya çalışıyor. Daha ama turizm için Haziran'dan önce bir hareket görünmüyor. Belli değil. Ama Temmuz, Ağustos'ta bir hareketlilik olacak gibi.
Türkiye'de olur diyorsunuz.
Türkiye'de olabilir tabii, açılacak şeye bağlı, destinasyonlara bağlı, turizm sektöründe neler verileceğine bağlı. Ama şu anda Hırvatistan'la özellikle Avusturya Alman turistleri çekmek için atak yapmış durumda. Yani. Ve Kuzey Almanya'da da sahiller açıldı. Ve tabii aynı zamanda İtalya'da biz de açıyoruz demeye başladı.
Kuzey Almanya'daki sahillerde denize girmek mümkün oluyor mu?
Bakalım ne olacak. Mümkün ama tabii Türkiye'deki denizin mavi tadı, maviliği yok. Daha bir böyle bir gri bulanık bir su. Çünkü kum komple altı. Biraz daha az tuzlu. Yani Kuzey Denizi, yani yazları o kadar değil ama kışları tabii soğuk yani.
Soğuk. Evet. Peki son bir soru.
Kendinizi göle girmiş gibi hissediyorsunuz <laughs> yani Kuzey Denizi'nde.
Ege gibisi yok, evet. Peki Volkswagen'in yatırımı ne oldu?
Evet, Ege Akdeniz gibi şey yok.
Gelecek mi, gelmeyecek mi?
O konuda daha bir karar yok. Şu anda zaten bir karar da beklenmesi mümkün değil. Çünkü adamlar da <laughs> Almanya'da ne yapacağını bilmiyor. Yani açılacaklar yavaş yavaş. Kademeli kademeli işte ona göre şeyler ayarlanıyor. Üç ayrı ne derler ona, mesai şeyler, tabelaları yapılıyor. İşçileri üç ayrı şeyde çalıştıralım diye blok halinde. İşte elbiseler seçiliyor. Bilmem ne, bir hareketlilik var ama şu anda o Türkiye'deki yatırım için daha bir ses seda yok.
Olur mu gelecekte?
Zor. Kamuoyunun baskısı çok fazla. O yüzden zor. Yani Volkswagen'e kalsa belki kabul etmek ister. Çünkü çok fazla Almanya'da, işte Türkiye'de Alman yatırım şirketlerin çok fazla yatırımları var. Çok fazla şirket de var. Şirketler Türkiye'ye sempatiyle de bakıyor ama şu anda iç kamuoyunda çok fazla şey var. Eleştiri yükseliyor. Yani ve bu eleştirileri de Berlin etkisinde kalıyor. Siyaset etkisinde kalıyor. Volkswagen de etkisinde kalıyor.
Yani Türkiye aleyhine kampanya mı var demek?
Çünkü aleyhine kampanyalar var. Yani bir grup, malum gruplar sürekli yapıyorlar onu.
Evet. Anladım. Peki.
Yani kaçanların da aralarında bulunduğu, özellikle de daha çok eskiden beri yerleşik olarak kaçanların da aralarında bulunduğu, işte bölücü örgütlerin de olduğu gruplar sürekli bir propaganda yapıyorlar.
Güzel. Türkiye'den kaçanları.
Bunların maalesef çeşitli partilere temsilcileri de var. Onların etkisi de oluyor yani. Geçenlerde bir Türkiye'nin hediye gönderdiği maskelerde bile kavga çıktı yani.
Ne çıktı?
Şimdi Türkiye 2 milyon maske göndermiş Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine. Alman Dışişleri Bakanı Maas işte eyalet başbakanıyla konuşurken ne demiş, bunu rica edin açıklamasınlar yoksa işte burada bizi eleştirirler, başımız ağrır. Niye Türkiye'den aldınız? Hem eleştiriyorsunuz, insan hakları konusunda sıkıntılar olduğunu söylüyorsunuz. Hem de gidip hediye maske alıyorsunuz filan, propaganda aleti oluyorsunuz gibilerden laflar etmişler. O yüzden Türkiye demişler bunu açıklamayın. Türkiye'de iyi tamam gönderelim ama açıklamayalım demiş. Açıklamamış Türkiye'de Ankara.
Peki açık nasıl öğrenildi bu? Duyuldu?
Ondan sonra bir şey, Kuzey Ren-Vestfalya'da Alman basınına sızdı o.
Ha.
Basına sızınca bu sefer bu malum örgütler başladı, ayağa kalktı. İşte vay efendim diye böyle yapıyorsunuz, hem eleştiriyorsunuz hem bedava maske alıyorsunuz filan gibi. Ondan sonra hatta Hannover'de maske verilme töreninde başkonsolosun katılacağı iptal edildi. Bu tür
Türkiye bunun gizli kalmasını kabul etmiş ama.
yani dostluk mahiyetinde etmiştir yani, tamam söylemeyin bize söylemeyiz demiştir. Yani ben size hediye gönderiyorum ya, durumum zor, bana Ali'ciğim kimseye söyleme derseniz ben de söylemem yani.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Yani o mantıklı ama bu konuda Türkiye haklı, onu söyleyeyim yani. Ama bir avuç burada azgın azınlık var. Çok fazla gürültü çıkartıyor. Bu çok fazla gürültü çıkartan azgın azınlık meğer yani Türkiye'nin lehine olan durumları da hiç ortada yok. Yani öyle bir sıkıntı da var. Yani aleyhi olan her durumda bağırıyorlar.
Peki
Yani mesela Ermeni meselesi olduğu zaman ya da başka bir mesele olduğu zaman hemen ortaya dökülüyorlar ama Türkiye'nin lehine olabilecek bir durumda hiçbir ortada yok.
bir de bir otelci, Türk otelci vardı. Odalarını hayat kadınlarına açmıştı. İş yapamayan hayat kadınları. O konu nasıl oldu? Bir gelişme oldu mu?
O iş yapamayan değil. Şöyle bir durum oldu orada. Şeyler, bunların çalıştıkları yerler kapandığı için, seks işçilerin çalıştıkları yerler, bazıları kapanmadan önce önlem alıp kendi ülkelerine gittiler.
Evet.
Ama iş yerleri kapanınca bunların oteller de kapanınca kalacak yerleri kalmadı. Otelci, o Türk de bu kalacak yerleri olmayan kişilere odalarını açtı. Sadece işte
Adı neydi otelcinin?
Hüseyin Adalı
Evet. Evet, açtı o odalarını. Evet.
açtı odada. Onlar çok cüzi bir miktarla. Yani parası olmayan da bedava. Parası olan da sadece işte temizlikçi gelip yatakları falan değiştiren insanların masrafı çıkacak şekilde o şekilde kalıyordu. 4-5 kişi vardı sanıyorum konuştuğumda. Şu andaki son durum nedir bilmiyorum ama hala devam ediyor duyduğum kadarıyla.
Peki bir de Ali Bey şey aklıma geldi. Artemis diye bir iş yeri vardı orada. Berlin'de miydi? Almanya'da.
Evet, helal genel ev.
Nasıl?
Helal genel ev derlerdi ona.
Evet, onun sahibi de Türktü değil mi?
Evet, Türktü. Hı hı.
O oralar da kapandı değil mi bu koronavirüs?
Oralar bir süre önce oralarda bir polis baskını oldu.
İşte çeşitli iddialar nedeniyle. O yüzden onların zaten o tür mali işlerle ve polis işleriyle başları dertte kapalıydı zaten ama birçok yer kapandı yani. O sektör komple kapalı. Çünkü evet,
O sektör komple kapalı. Bizim dönerciler ne durumda?
temas kuralını biliyorsun, komple ihlal ettikleri için o olmuyor yani.
Evet. Bizim dönerciler ne durumda?
O sektörde. Dönerciler şu anda kimisi çok mutlu. Çünkü az adam çalıştırıyoruz. Sadece iki kişi, bir kişi pencereden servis yapıyoruz diyenler var. Bir de korona yardımını aldık, Allah bereket versin diyenler var. Ama çok masası olup çok büyük iş yerleri sıkıntı da.
Büyük iş yerleri.
Onlar kapıdan vererek kurtaramıyor. Onlar da açılımı bekliyor. İşte işçileriyle oturup işte anlaşmışlar karşılıklı. Zaten işçilerin maaş farklarını devlet ödüyor üstlendiği için. Bir de kendileri de yardım aldığı için sıkıntısız atlatıyorlar. Tek sıkıntıları evde oturmak. Yani iş yapamamak daha doğrusu.
Peki son bir soru. Bizim oradaki işçiler, gurbetçiler yani bu yıl Türkiye'ye gelebilirler mi? O da şeye mi bağlı? Turistler gibi açıl.
Tabii açılmaya bağlı. Şu anda Avrupa Birliği için sınırların açılmasına bağlı.
Yani arabayla gelebilirler mi? Otomobillerle. Sınırların açılması. Peki.
Sınırlar da kapalı. Şu anda Avusturya açmak için uğraşıyor. Avusturya, İsviçre, Almanya açılacak. Ama bunlar yetmiyor tabii. Yani arkasından işte Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan, Romanya'nın da açılması lazım.
Bulgaristan.
Onlar da açılırsa Türkiye'nin de açılması lazım tabii.
Türkiye'nin de açması lazım.
Onlar da açılırsa olur.
Evet.
Yani o zaman bir gurbetçi akını olacaktır. Çünkü hava yollarının ne zaman ne kadar olacağı, bilet fiyatları ne olacağı da hala belli değil. İnsanlar şimdiden karayoluyla nasıl giderimin hesabını yapmaya başladı.
Peki. Ali Beyciğim çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz Almanya konusunda aydınlattınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, siz sağ olun. Görüşmek üzere.